Sevgili gençler merhaba. Yine yeni bir konuyla birlikteyiz. Bu videoların dışında Gökhan Hoca 01 Instagram adresinde 5. sınıftan 12. sınıfa kadar her hafta düzenli olarak yeni nesil sorular paylaşıyorum. gökhankarslıoglu.com web adresinde de bu anlattığım videoların PDF'lerini ve daha fazlasını bulabilirsiniz. Şimdi eğim konusuna girelim. Birinci rampanın eğimi %10, ikinci rampanın eğimi %18. Yani birinci rampa ikinci rampaya göre biraz daha yatık, ikinci rampa birinci rampaya göre biraz daha dik. A noktasında bir insan olsun. A noktasından B noktasına doğru gitmek sizce birinci rampada mı daha kolaydır, ikinci rampada mı? Birincisinde, çünkü birincisinin eğimi daha düşük. Geri dönelim. B noktasından A noktasına doğru, yani aşağı doğru inmek ikinci rampada daha kolaydır. Çünkü daha diktir, daha hızlı gider. Şimdi eğim nasıl hesaplanır? Eğim dikey uzunluğun yatay uzunluğa oranıdır. Eğim M harfiyle gösterilir. Bakınız, AB doğrusunun eğimi dikey uzunluk 8 yazıyorum. Yatay uzunluk 10. 8 bölü 10 yazabilirsiniz. Sadeleştirip 2'ye böldüm 4, 2'ye böldüm 5 yazabilirsiniz. Veya bazen şıklarda yüzde olarak da verir. 8 bölü 10, payı paydayı 10 ile genişletirsek 80 bölü 100, yani eğim %80 de diyebilir. <clears throat> KL doğrusunun eğimi dikey uzunluk 5, yatay uzunluk 6. Tekrar ediyoruz son kez. Eğim dikey uzunluğun yatay uzunluğa oranıdır. Şekildeki binaya bir merdiven dayanmış. Bu merdivenin eğimini bulmamızı istiyor. Dikey uzunluk 12, yatay uzunluk 5. Burada merdivenin eğimi soruluyor. Dikey uzunluk 720, yatay uzunluk 800. <clears throat> Elimizden geldiği kadar sadeleştireceğiz. Sıfırları attım. 8'e böldüm 9, aşağıyı 8'e böldüm 10. Neymiş eğim? Tekrar edelim. Dikey uzunluk bölü yatay uzunluk. Mesela kareli kağıtta verilen bu eğrinin dikey uzunluğu 1, yatay uzunluğu 1, 2, 3, 4, 5. O zaman eğim kaçtır? 1 bölü 5. Burada dikey uzunluk 2, yatay uzunluk 1, 2, 3, 4, 5.
Eğim 2 bölü 5. Burada 1, 2, 3, 4. Dikey uzunluk 4. Yatay uzunluk 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eğim 4 bölü 6. Sadeleştirelim. 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 3. Bu şekillerde de yukarıdaki gibi aynı. Mesela 1, 2, 3, 4 bölü 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eğim 4 bölü 6 yani 2 bölü 3. Sağa veya sola yatık olması burada önemli değil. Onu detaylı olarak sonradan anlatacağım. Mesela yatay doğrular olsun. Şu. Şu. Yatay doğruların eğimleri sıfırdır. Mesela bunun gibi dikey doğruların eğimleri de tanımsızdır. Devam edelim. Bir doğru verildiğinde bu doğrunun eğimini nasıl buluyoruz? Eğim neyle gösteriliyordu arkadaşlar? M harfiyle. Yani y eşittir mx artı n şeklindeki doğruların eğimi x'in katsayısı olan m'dir. Yalnız burada şuna dikkat edin. Y yalnız iken x'in katsayısına eğim denir. Mesela bu denklemde y eşittir 3x artı 4. X'in katsayısı kaç? 3. O zaman eğim kaçtır? 3. İkincisinde 2. Üçüncüsünde 5. Dördüncüsünde x'in önünde görünmeyen bir 1 var. O zaman eğim kaçtır? 1'dir. Eğer denklem bu şekilde verilirse ax artı by artı c eşittir 0 şeklinde hem x hem y aynı taraftaysa bu tür doğruların eğimlerini bulurken eksi x'in katsayısı bölü y'nin katsayısı. Neymiş tekrar edelim. Eksi x'in katsayısı bölü y'nin katsayısı. Mesela 2x artı 3y artı 4 eşittir 0 doğrusunun eğimini bulurken eksi x'in katsayısı ne? 2. Y'nin katsayısı ne? 3. Yani eğim eksi 2 bölü 3. Şimdi bu doğrunun eğimini başka nasıl bulabiliriz? Ne demiştik bir öncekinde? Y yalnız iken x'in katsayısı. Gelin buradaki y'yi yalnız bırakalım. <clears throat> 2x ile 4'ü öbür tarafa atıyorum. Eksi 2x eksi 4. Y'yi yalnız bırakmak için her tarafı 3'e bölüyorum. Bunlar gitti. Y eşittir eksi 2 bölü 3x eksi 4 bölü 3. Bu şekilde bir doğru verildiğinde eğim neydi? X'in katsayısı. M eşittir eksi 2 bölü 3. Hızlı yoldan yapalım. Eksi x'in katsayısı ne? 3. Y'nin katsayısı ne? İşaretiyle birlikte alıyorsunuz. Dikkat edin. Eksi 2. Eksinin eksiye bölümü artı olacağı için eğim 3 bölü 2 bulunur.
Hemen buradaki doğruların da eğimini bulalım. Eksi, x'in önünde görünmeyen bir 1 var. Bölü y'nin önünde eksi 1. Yine eksi eksiyi götürdü. Artı 1 oldu. Eksi x'in katsayısı 4 bölü y'nin katsayısı 2. Sonuç kaç oldu? Eksi 2. Şimdi bu denklem biraz karışık verilmiş. Gelin her tarafı 6 ile çarpalım. 6x bölü 3 6y bölü 2 artı 6 0 çarpı 6. 2x eksi 3y artı 6 eşittir 0. Bu tür doğruların eğimleri neydi? Eksi x'in katsayısı bölü y'nin katsayısı. O zaman eğim eksi x'in katsayısı 2 bölü y'nin katsayısı eksi 3. Eksi eksiyi götürdü. 2 bölü 3 oldu. Şimdi bir doğrunun eğimini grafiğini çizerek bulalım. Y eşittir 3x doğrusunun nasıl çizildiğini daha önce görmüştünüz. X'e 0 veriyorum. Y eşittir 3 çarpı 0'dan 0 çıktı. Yani bu doğru 0'a 0, yani şu noktadan geçecek. X'e başka bir değer veriyorum. 1. Y eşittir 3 çarpı 1'den 3. Yani diğer noktamız 1'e 3. Bu doğrunun geçtiği iki nokta bulduk. Biri 0'a 0, diğeri 1'e 3. Bu iki noktayı birleştirdiğimizde bu doğrunun grafiğini çizmiş oluruz. Burası 1 birim, burası 3 birim. Eğim dikey uzunluğun yatay uzunluğa oranı olduğu için şu dik üçgende bu doğrunun eğimini bulurken eğim 3 bölü 1. Alttakine bakalım. Y eşittir eksi 2x doğrusunun grafiğini çizerek eğimini bulun. X eşit 0 ise y de 0 yapıyordu. X'e 1 verdim. Y eşittir eksi 2 oldu. Yani geçtiği noktalar 0'a 0 ve 1'e eksi 2 oldu. 0'a 0'ı işaretledim. X'in 1, y'nin eksi 2 olduğu noktayı işaretledim. Bu iki noktayı birleştirdim. Şimdi şu dik üçgenden eğim bulalım. Şurası kaç? 2 birim. Negatif olmaz biliyorsunuz uzunluklar. Burası eksi 2 olsa da burası 2 birim diye düşüneceksiniz. 1, 1. O zaman bu doğrunun eğimi 2 bölü 1.
Ancak koordinat sisteminde verilen sorularda grafik sağa yatıksa eğim pozitiftir. Grafik sola yatıksa eğim negatiftir. O zaman bunun önüne bir tane de ne koyuyoruz? Eksi 2. Şimdi bunu detaylı bir şekilde anlatalım. Koordinat sisteminde sağa yatık doğruların eğimleri pozitif. Sola yatık doğruların eğimleri negatif. Yatay doğruların eğimleri 0. Dikey doğruların eğimleri tanımsızdır. Mesela koordinat sistemi şu olsun. Şu bir doğru. Şu bir doğru. Şu bir doğru. Bunların hepsi sağa yatık olduğu için eğim pozitif. Yine bir koordinat sistemi çiziyorum. Bakın bu doğruların hepsi sola yatık olduğu için eğim negatif. Yatay doğruların eğimleri 0. Dikey doğruların eğimleri tanımsızdır. Evet, beni takip etmeye devam edin.